Zerzevan Kalesi Diyarbakır'ın Çermik ilçesine 13 kilometre uzaklıkta. Aracınızı otoparka bıraktıktan sonra dik ve basamaklı bir yoldan yukarı çıkmak gerekiyor. Buraya neden Zerzevan ismi verilmiş? 1800'lü yılların başında burayı ziyaret eden gezginler tarafından kaleye Kasrı Zerzaua ismi verilmiş. Evet, burası mezarlık. Burası da su sarnıçları. Surların dışında yerleşime su sağlayan 54 tane su sarnıcı ve bunlara kaynaktan su getiren 800 metrelik bir kanal var. Bu kanal bir mühendislik harikası. Çünkü kanalın yapımında milimetrik eğimler kullanılmış ve su kanaldan bırakıldığı zaman doğrudan kaleye geliyormuş. Burası da Güney Kule. 3 katlı gözetleme kulesinin yüksekliği 21 metre, 19 metresi günümüze ulaşmış. Kulenin altında bir gizli geçit var. Muhtemelen kaleye dışarıdan haberci göndermek, şehrin ileri gelenlerini buradan kaçırmak ve bazı askerleri dışarı çıkarmak için yapılmıştır. Bir başka iddia karayolu kenarındaki dereden su temini. Evet, şehrin sur duvarlarının uzunluğu 1200 metre, yükseklikleri 12 ile 15 metre arasında değişir. Kalınlıkları ise 3,5 metre, 2 ile 3,5 metre arasında. Kale 124 metre yükseklikte bir tepe üstüne yapılmış. Bu yüzden bütün vadiye hakim konumdadır. Surlarla çevrilidir. Kalenin yapımında kullanılan taşlar 2 metre boyunda ve yarım metre genişliğinde dikdörtgen şekildedir. Buradaki ilk yerleşim M.Ö. 882 ile 661 yılları arasında Asur döneminde olmuştur. Asur döneminde burada Kinabu isimli bir kalenin bulunduğu biliniyor. Çünkü yapılan kazılarda bu döneme ait kalıntılar bulunmuştur. Asur dönemine ait bulunan mührü filmin sonunda sizlere anlatacağım. Evet, burası da yeraltı sığınakları. Askeri yerleşimin altında 400 kişinin konaklayabileceği bir yeraltı sığınağı var. 1500 yıllık bu sığınağın yüksekliği 2,5 metre. Altında havalandırma boşluğu var. Savaş dönemlerinde yüzlerce kişi burada geçici olarak barınıyormuş. Evet, şehirde gezmeye devam ediyorum. Roma döneminde buradaki kaleye Samaç ismi verilmiş. Burası Roma İmparatorluğu'nun bir doğu sınır garnizonu. Bu yüzden Roma İmparatorluğu için çok önemli ve burada yaklaşık 1000 tane askerin sürekli bulunduğu tahmin ediliyor. Ayrıca burada sivil yerleşim de varmış ve yüzlerce sivil yaşıyormuş. Şimdi Mitras Tapınağı.
Bence kalenin en önemli yeri burası. Önce biraz Tanrı Mitras kimdir ondan söz etmek istiyorum. İlk çıkışı M.Ö. 600, Pers kökenli bir ışık yani güneş tanrısı. Kült güneşe tapınmaya dayalı. Aynı zamanda arabuluculuk anlamına gelen anlaşma ve dostluk kavramı tanrısı. Bakın burada nişler var tapınağın içinde. Ortadaki bir büyük niş, yanlarda iki küçük niş var. Buraya Mitras'ın boğayı yenerek kurban ettiği sahne bulunan bir plaka konuluyormuş. Küçük nişlerde ise düzgünce oyulmuş bir boğa kanı veya su çanağı var. Yerde bir havuz var. Kan veya su kasesi ve havuz duvarın içinden bir kanalla birbirine bağlanmış. Bu çanak ve havuz muhtemelen Mitras dini törenlerinde su veya boğa kanı için kullanılmıştır. Çünkü Mitras törenlerinde boğa kanı ile birlikte su da kullanılmıştır. Günümüzde Illuminati ve benzeri gizli tapınaklar, tapınak şövalyeleri ve masonik yapılar da Mitras kültürünü kendi ataları olarak kabul ederler. Çünkü işaretler bu gibi örgütlerin burada doğduğu iddiasını kuvvetlendirir. En önemli bir başka özellik ise tapınakta yoğun bir enerji olduğu iddia ediliyor. Tapınağın duvarlarında Mitras'ın 7 aşamasını simgeleyen 7 gezegen sembolize edilmiş. Tapınak içi ve yakınlarında cep telefonu çekmiyor. Hatta drone ile yukarıdan yapılan çekimlerde tapınağın üstünün resmi alınamıyormuş. Evet, şimdi Zerzevan Kalesi'ndeki buluntulardan söz etmek istiyorum. Kemik bir flüt bulunmuş. Zerzevan Kalesi'nin 1600 yıllık kemikten bir flüt bulunmuş. İki parça halinde bulunup sonradan birleştirilen flüt küçükbaş hayvan bacak kemiği üzerine yuvarlak delikler açılarak yapılmış. Biri kırık, toplam 6 deliği olan flüt milattan sonra 4 ile 5. yüzyıllara aittir. Şimdi bronz anahtarlı yüzük. Anahtarlı yüzüğün kilit içine giren dil ve gövde kısmı var. Bunlar elle tutulan yüzük kısmına geçirilmiş. Dişli ucun bulunduğu gövde yüzük üzerine hareketli olarak eklenmiş. Dairesel form halkası açık uçlu ve birer kuş başı ile son bulur. Çok özel olan eşyaların konulduğu sandığı açmak için kullanılan anahtarlık yüzük milattan sonra 4 ile 5. yüzyıla tarih. Şimdi Amerikan rozeti. Zerzevan Kalesi doğu surlarında 125 santim derinlikten çıkarılmıştır. Bakır çinko alaşımlıdır. Üzerinde Latince E pluribus unum yazılıdır. Bu yazı Amerika'nın ilk resmi sloganıdır. Latince yazının anlamı çokluktan birliğedir. Bu slogan Amerika'yı oluşturan 13 koloninin birliği anlamında kullanılmıştır. Rozetin yüzündeki motif ilk defa 1782 yılında tasarlanmıştır. Bu tip rozet ya da düğmeler en erken 1850'li yıllarda Amerika'da kullanılmıştır. 1902 yılında ise asıl bu rozet benzeri arma Amerikan ordusu tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Evet, rozetin toprağın altında kaldığı süre Amerika'nın kuruluş yılına denk geliyor. Şimdi Asur mührü. Asur dönemine ait mühür 3000 yıllıktır. Mührün kil baskısı vardır. Üzerinde tanrı figürü var. Tanrının karşısında hayat ağacı bulunuyor. Tanrının arkasında ise bir kuş var. Mührün üzerindeki tanrı figürü elindeki kozalak ve kovadaki kutsal suyla hayat ağacına can verir. Üst kısmında ise güneş ışınları var. Güneş ışınlarının olması ve Tanrı'nın başının gökyüzüne kadar uzanmasının kutsal bir anlamı var. Bu nedenle mühür önemli. Mührün içinde ip geçecek bir delik olması kullanan kişinin bunu boynuna astığını gösterir. Ameliyat aletleri. Evet, burada bulunan askerlerle birlikte hareket eden doktorlar vardı. Burada muhtemelen birçok operasyon yapılıyordu. Bu nedenle büyük bir ameliyathane olduğu düşünülüyor. Bu ameliyathaneye ait olan bu aletler kutsal alanda ortaya çıkarılmıştır. Bunlar küçük ve 12 santim civarındadır. Bu aletlerin iki tarafı da kullanılıyordu. Bir tarafı delmek, diğer tarafı da deriyi kaldırmak ve kesmek için kullanılıyordu. Önemli ameliyatlar bu aletlerle yapılıyordu. Bronzdan yapılan bu aletler oldukça keskindi. Şimdi kandiller. Roma dönemine ait 1500 yıllık 48 tane kandil bulunmuştur. Kandillerle birlikte kandil kalıplarının da bulunması kalede bir kandil yapım atölyesi bulunduğunu açıklıyor. Kandillerin üzerinde farklı bezemeler var. Palmiye, ışın, güneş, yıldız ve bazı harfler yer alıyor. Bu farklı motif ve simgelerin hepsi sonsuz yaşamı, yaratıcının kuvveti ve doğanın gücünü simgeliyor. Şimdi Zerzevan Kalesi bölgesinde bulunan en önemli kalıntılarından biri vaftiz kovası. 1890'lı yıllarda bazı aileler kale bölgesine gelerek yerleşir. Kalenin içinde yaptıkları evlerde yaşayan ailelerin zamanla nüfusları artar ve yaklaşık 17 haneli bir köye dönüşür. Temo denen bir kişi Zerzevan Kalesi'nin içindeki evinde hayvancılık yapıyor. Evinin damının kışın akmaması için, evinin içinin sıvanması için kalenin içindeki toprağı kazarak dama taşıyormuş. Toprağı kazarken antika kovayı bulmuş. Eskimiş, siyahlaşmış kovanın antika olduğunu bilmiyormuş. Bu kova ile hayvanlarına su taşıyormuş. Tavukların su içmesi için kovaya su doldurup evin önüne bırakıyormuş. Sonra köye gayrimüslim bir çerçi gelmiş. Mardin'den gelen ve köyleri gezen çerçicilik yapan kişi, Temo'nun evinin önünde duran, üzerinde haç işareti ve yazı bulunan kova ilgisini çekmiş. Kovayı inceledikten sonra bunun antik olduğunu anlamış. Temo'ya bunu satar mısın demiş ve bir çift çarık karşılığında kovayı almış. Kova 1895 yılında, yani 125 yıldır İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Ancak kovanın İstanbul bilinmiyor. Kovanın özellikleri şunlar. Kovanın yüzeyi 5 ve 7. yüzyılda tarihlenen gümüş işaretler taklit edilerek kalaylanmış. Konik gövdeli kova düz bir tabana ve hareketli bir kulba sahip. Kemerler arasında bir haç motifle bezeme, kazıma ve baskı tekniğiyle elde edilmiş. Yıkanmada kullanılan çok sayıdaki örnekten farklı olarak bu kova bir kiliseye bağışlanmış ve muhtemelen ayinlerde kullanılıyordu.
Kovanın üstünde eski Yunanca yazıda Antipatros ve ile ailesinin dileğinin veya adağının kabul edilmesi ve selameti için Tanrı sizi korusun yazılıdır. Gelelim günümüze. Kova 127 yıl sonra Diyarbakır'a getirilmiş ve müzede sergileniyor.